Ve bugün sistem öyle bir hale gelmiş vaziyette ki işte Azerbaycan'dan diyelim ki petrolü, değil mi, Türkiye üzerinden İsrail'e gönderiyorlar. Bunu Müslümanım diyen adamlara yapıyor. Türkiye'nin yüzde kaç yüz çelik satışı, bilmem demir satışı, çimento satışı İsrail'e ne kadar artmış. Utanmaz adamlar, ahlaksız adamlar. Bunu ne üzerinden yapıyorlar? Güya Filistin'e gönderiyorlarmış. Abe rezil. Kimi kandırıyorsun sen? Bütün insanlığı kandırsan ne olacak? Allah'ı mı kandıracaksın? Bunu 5 vakit namaz kılan adamlar yapıyor yani. Müslümanım diyen adamlar. Yani sözü oraya getireceğim. Ölümü düşünmek bile insanı ne yapıyor? En azından bu rezillerden, bu rezil dünyadan biraz soyutluyor ya. Çünkü tahammül edemiyorum kardeşim. Hele bazı ahmaklar var, onları ikna etmen zaten mümkün değil. Ta yıllar önce birinin dediği gibi yani. Bir avuç münafık var, çok zehir zemberek zekaya sahip, milleti nasıl kullanacağını iyi biliyor ve bunlara inanan milyonlarca ahmak var. Başka bir şey değil. Adamı anlatıyor anlatıyor, adam diyor ki hala namaz kılıyor diyor. La ilahe illallah. Ya kardeşim bir bak bakalım. Memleketteki baştaki adamların yanındaki yandaşları bilmem neleri kendisine dahil kendi evlatlarıyla beraber ne yapıyorlar? Gemilerle beraber İsrail'e bilmem ne kadar mal satıyorlar. Ve bir seneden fazladır orada bir zulüm var. Bunun müsebbiplerinden bir tanesi sensin. Bunu söylediği zaman siyaset yapılmasın. Ne siyaseti ya? İnsan, insan. Biz insan olarak bir şey söylemeye çalışıyoruz kardeşim. İnsanları kandırmayın bari. Deyin ki biz paraya her şeyi sattık deyin. Kendi çıkarlarımıza her şeyi sattık deyin. En azından insanlar görsün. Mekkeli müşrikler en azından karakterli insanlardı. Diyorlardı ki biz kesinlikle ve kesinlikle Lat'tan, Uzza'dan, Menat'tan, Hübel'den ayrılmayacağız. Savaşacağız. Peygamber de olsa karşısında duracağız. Erkek gibi savaşacağız diyorlardı. Şu an günümüz içimizdeki şeyler böyle değil işte. Namertçe. Bütün Müslümanlar sırtlarından hançerliyorlar.